Bu kızın bu aileye girmesine asla izin vermeyeceğim. Asla.
Seher seni sevmiyor. Anla bunu artık. İstenmediğin durakta da daha fazla kalma.
Ben artık iyileşmek istiyorum Tekin. Ama bu evliliğin içinde olduğum sürece bu mümkün değil. Bu yüzden ben ayrılmak istiyorum.
Ya Allah aşkına sorun ne?
Cidden soruyor musun bunu?
Defol! Defol git bu evden. Defol dedim.
Yasemin'i istememenin sebebi kalbinde ya da hayatında başka birinin olması. Ya da daha açık söyleyeyim. Sen Ecrin'e mi aşıksın?
Bir Yemin Ettim yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.